Değerli basın mensupları ve çok kıymetli Serhat Ardahan Spor Kulübü taraftarları, değerli Ardahanlılar, esnaf ve sanatkarlar. Kulübümüzün teknik hocası tarafında 7 Kasım 2025 tarihinde yapmış olduğu açıklamayı canlı yayında dinledim. Çok üzüldüm, çok kırıldım. Şahsım böyle bir şeyi hak etmediğim kanaatindeyim. Ben bugüne kadar vermiş olduğum sözlerin hepsini yaptım. Başta tesisimizin onarımı ve dinleme yerleri olmak üzere, mutfağımız ve koğuşlarımız olmak üzere lüks 10 numara bir şekilde hazırladım. Hepsi orada konaklıyor, yiyor, içiyor. Hiçbir sorun yok. 4 aydır ben ve yönetimim gece gündüz çalışıyoruz. Epey bir mesafe katlettik, epey bir emek yaptık. Ancak birinci ödemelerimizi gelmiş olan bağışlarla ödedik. İş insanlarımız, esnafımızın yaptığı bağışlarla ödemelerimizi yaptık. İkinci ödemeyi de bir kahvaltı programı hazırladık İstanbul'da. Bu kahvaltı programında gelecek bağışlarla hedefimiz bütün borçları ödeyip yolumuza devam etmekti. Ancak kahvaltımız istediğimiz gibi olmadı. Taahhüt edilen bağışların kısmen ödendi, kısmen ödenmedi ve bu iş insanlarıyla görüştüğümüzde yapacağınız bağışları ne zaman yapacağını sorduğumuzda biz lig içerisinde, yılın içerisinde kısım kısım ödeyeceklerini söylediler. Hal böyle olunca da bizim ikinci ödemede 1500 lira civarında oyuncularımıza yapacağımız ödemeyi yapamadık. Ve bunun içinde de teknik heyet yaklaşık 2 aydır buradadır. İlk maaşlarını ödedim. İkinci maaşı ve gelecek olan maaşını ödememişim. Teknik hocalara 400 bin lira civarında borcumuz var. Oyuncularımıza da yaklaşık 1500 lira civarında ödememiz var. Bunları yapamadığımız için çok üzüldüm. Ben daha önce gelir ve gideri karşılaştırdığımda yaklaşık 1500-2000 lira civarında kendi imkanlarımla bunları ödedim. Halal hoş olsun Serhat Ardahan Spor'a. Ancak oyunculara olan borcumuz benim şahsi borcum değildir. Serhat Ardahan Spor Kulübü'nün borcudur. Bizler geçiciyiz. Yönetim ve yönetim kurulu başkanı olmak üzere hepimiz geçiciyiz. Teknik heyet geçicidir. Oyuncular geçicidir. Esas olan, kalıcı olan Ardahan'ın markası Serhat Ardahan Spor'dur. Bunu böyle bilinsin. Kamuoyuna ve tüm Ardahan'a, tüm basın mensuplarına şunu ifade ediyorum. Bizler gelirken bir hedef koyduk. Takımımızı üçüncülüğe çıkaracağız. Nasıl çıkaracağız? Şu kadar para vererek, şu kadar param var. Hiç öyle bir taahhütüm olmadı. Zaten öyle bir param da yok. Benim bu harcadığım paraları da kredi kullandım.
Üzeyir Engin'in bıraktıktan sonra benim genel kurulda seçilmem, yönetimi oluşturmam, bir araya gelerek adam başı 100 lira, 200 lira hesabımıza para aktardık ve ben İstanbul'daki iş insanlarıyla telefon trafiğiyle görüştüğümde epey bir destek aldık. Aldığımız destekler, aldığımız bağışlar hepsi bankada dekontludur, hepsi yazılıdır. Harcadığımız yerler, gerek kulübümüzün masrafları, futbolcuların masrafları, gerek ödediğimiz ücretler oyunculara ve hocalara, kulübe, Demirbaş'a ödediğimiz hepsi kalemi kalemine kongrede ayın 21'i 26'sı, ikinci toplantı 26'sında yapacağımız kongrede yeni yönetime bu ekstraları ödediklerimizi, aldığımız bağışları, borcumuzu, harcımızı hepsi kurşuna kadar ekstralarla beraber devredeceğiz. Gelecek olan, bu kulübe sahip olacak olan yöneticilere de şimdiden başarılar diliyorum. Çünkü biz de her ne kadar bıraksak da kulübümüzün yanındayız. Ben ve yönetim kulübün yanındayız. Kulübün her zaman kulübün bütün sorunlarını kendi sorunumuzu bilmişiz. Eskiden de yönetici değilken de kulübümüze hep destek olmuşuz. Yine destek olacağız. Ancak tek bizi üzen yapılan açıklamalar bizi kongreye zorlamıştır. Bizler yönetim olarak kongreye gidiyoruz. İnşallah yapılacak kongre, gelecek yöneticilere hayırlı olur. Bizden sonra daha iyi bir çalışma yapılır. Kulübümüzü üçüncülüğe göndeririz. Kulübümüzde hiçbir sorun yok şu ana kadar. Destek olan iş insanlarımıza, destek olan bütün kamu kurum ve kuruluşlara buradan teşekkür ediyorum. Dünkü açıklama bazı sosyal medyalarda kendine fırsat bulup onu sürekli yayınlayıp birileri bu memlekette komisyonculuk yapıp para kazanıp devlete vergi vermeyenler, hiçbir yerde bir sorunu yok, tuzu kuru olanlar bu işlerde keyif alıp yok falan kes başarısız oldu, şu böyle oldu. Değerli basın mensupları, başarı dediğin nedir? Ben esnaf odası, esnafı temsilen taraftarla esnaf beni zorladı, gel bu kulübe sahip çık dedi. Ben de bu kulübe sahip çıktım. Pişman da değilim. Her zaman da çıkarım. Ancak maddi imkanlarımız hiçbirimizin, Ardahan yaşayan hiçbir esnafın maddi imkanları bu kulübü sonuna kadar götürmeye yetmeyecektir. Çünkü şu ana kadar 8500 civarında bir harcama yapmışız. 6000 küsür civarında bir bağış almışız. Bu bağışların içinde birkaç tane bağış yapan, çek veren arkadaşlarımız var. Onlarla da alışveriş yapmışız esnafımızla. Çünkü bizim böyle bir bütçeyi oluşturmamız zorlanmıştır. Gelen bağışlarla beraber Yolumuza devam ediyoruz. Ancak paralı birini bulmak lazım. Hiçbir bu kulübe hiçbir katkısı olmayan, bir kuruş para vermeyen, bir forma almayan, 1 lira kulübe destek olmayanlar konuşuyor. Ben harcadığım parayı yönetimim biliyor. Dekontlarla kongrede kuruşuna kadar açıklayacağım. Benim yönetimde kendine göre 100 lira, 200 lira veren arkadaşlarımız var. Herkes elinde geleni yaptı. Ben de param olmadığı halde kredi kullanarak bu harcamaları yaptım. Yaptığım için de helal hoş olsun. Olsa gene de yapacağım. Ben zaten bu işleri de yürütemiyorum zamanımdan dolayı. Ben o esnaf odası başkanıyım. Esnafın sorunları var. Benim kendi işlerimin sorunları var. Bunların tamamına yetişemiyorum. Zaman ayıramıyorum. Bu önümüzdeki günlerde yapacağımız kongre Ardahan'ımıza, kulübümüze, taraftarımıza hayırlı olur ve ben gelecek yönetimin de sonuna kadar yanında olacağım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bana yapılan konuşmalar sözünde durmadı demeleri hiç hoşuma gitmedi. Bu keşke olmasaydı. Ben gene de hocama da, oyuncularıma da buradan teşekkür ediyorum. Onların da emeği çoktur. Onlara olan borcumuz kuruşuna kadar gerek şu anki yönetim sorumludur. Yeni gelecek yönetim de sorumludur. Nerede ne kaynak yapılacaksa biz zaten kongrede bu ödemeler dahil olacak. Yeniden herkesin kuruşuna kadar parası ödenecek. Hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Serhat Ardahan Spor büyük bir kulüptür, markadır. Ancak maddi ve ekonomik sıkıntılardan dolayı bu gelişmeler olmuştur ve bundan sonra da inşallah olmayacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Başkanım, şu ana kadar kulübün güncel toplam borcu ne kadar? Gelen paralar nerelere veya ne kadar harcandı? Bilgi verebilir misiniz acaba?
Evet. Değerli basın mensupları, kulübümüzün oyunculara yaklaşık 1500 lira borcumuz var. Bu ikinci ödemede kalan borçtur. Öncelerini tamamını ödemişiz. Teknik heyete 400 bin lira borcumuz var. Önceki maaşı almışlar, ondan sonrasını almamışlardır. Yani burada bu bizim borcumuzdur. Vermek zorundayız çünkü bu insanlar burada çalışmış, bize emek vermiş. Bizim kamp için bir yere borcumuz var. Ufak tefek de esnafa borcumuz var. Bunu toplasak 500 lira bile değildir. Biz bunların hepsini çözeceğiz. Esnafımıza olan borçlarımızı kapatacağız. Oyunculara ve teknik heyete olan borçlarımızı da yeni yönetime devredeceğiz. Yani hiç kimse Serhat Ardahan Spor'da alacağım var kalmayacak.
Başkanım, İstanbul ve Ankara'da toplantılar düzenlediniz. Oradan gelen ödemeler oldu mu? Ne kadar ödeme oldu? Kimler verdi? Söyleme, açıklama imkanınız var mı?
Tabii efendim. Değerli basın mensupları, Ankara'daki görüşmelerimiz, Milletvekilimiz Sayın Ensar Öğüt beni çağırdı. 5 gün orada kaldım. Telefon trafiğinde gerek ben gerek Ensar Öğüt hiçbir o kuruş sonuç almadık. Hiç kimse bize 1 lira bağış yapmadı. Yapmışsalar açıklasın. Biz burada söylüyoruz. Biz orada bir yemek gece düzenlemeyi planlıyorduk. Zamanımız yetmedi. Ben zaten bir aydır evime gitmemişim. Ben geceyle kahvaltıyla artık uğraşacak bir zamanım yok. Bunun zamanı olan insanlar gelir yapar, biz de destek veririz. Ankara sonuç vermemişti. Son Ankara Ardahan Dernekler Federasyonu Ergüder Şimdi'nin düzenlemiş olduğu dernekleriyle beraber düzenlemiş olduğu Ardahan Tanıtım Günlerine bizi ortak ettiler. Ensar Öğüt de bu işin şahididir. Bütün belediye başkanları da Vali Bey'in de haberi var, kamuoyunun da haberi var. Bizi buradan bir gelir vereceklerdi ve biz bu oyuncularımıza da söz verdik ya, diyorlar ya sözünde durmadı. Ben tanıtım günlerine gelen gelirle bu borcu ödeyecektim. Ben de burada 1500-2000 lira para bekliyordum. Ancak Ergüder şimdi dedi ki biz zarar ettik, sana para ödemiyoruz. Bunun da şahidi bütün kamuoyudur, milletvekillerimizde haberi var, bütün Ardahanların da haberi var. En son ben 200 bin lira bağış yapacağım dedi, onu da yapmamış. Yapmadı. Oradaki gelen geliri de kendi ve kendi dernekleriyle aldılar. Bizi orada 5 gün beklettiler. Bir kuruş para almamışım. Eğer vermişseler söylesinler. Orada formalar satılacaktı. Yaklaşık 1000 tane formamız vardı. Birkaç tane, 5-10 tane satıldı. Onu da hesaba attılar işte, tanesi 5 liradan. Hesap ekstralarımız da var. Diğer kalan formaları da ben Ergüder şimdiye devrettim. Dedim bunları paraya çevirin, kulübümüze gönderin. Bu formalar da kısmen İstanbul'a geri gitti arabada. 500-600 tanesi de oradadır. Eğer onu satıp gönderirseler kulübün hesabına gönderecekler.
Başkanım, İstanbul'daki şeyini kahvaltıdan hiç gelir olmadı mı? Oradaki bağışları falan.
Evet. İstanbul'da yaklaşık 5000 küsür bir kamera kayıtlarımız da var. O salona gelen insanlarımız hepsi tespit edilmiş isimleriyle beraber. Davetlilerin hepsini tanıyoruz. Biz ve yönetimimiz oradaydık. Canlı yayındaydık. Orada gelen bağışlar 5000'e civarında bir taahhüt edildi. Bunun 2000 küsürü hesaplarımıza geçti.
Ancak kalanı geçmedi. Biz bu bağış yapan iş insanlarımızla telefonla görüştüğümüzde, kulüp müdürümüzle beraber bu insanlar evet ben 500 bin lira taahhüt etmişim dediler. Öbürü dedi ben 1000 lira taahhüt etmişim. Çeşitli taahhütler var. Biz bunu 100 lirasını ödüyoruz, 50 lirasını ödüyoruz. Kalanı da lig bitene kadar zaman içerisinde yapacağız. Tamamını verme gibi bir şansımız yok. Verirseler dediğim gibi kulüp kalıcıdır. Serhat Ardahan Spor'un adresi belli, tesisi belli, hesap numaraları belli, IBAN'ları belli. Bugün biz varız, yarın başkası vardır. O hesaplara zamanla gelecektir. Gelenler zaten hepsi dekontlu, hepsi ekstraları buradadır. Gelen bağışlar şu ana kadar, gelen bağışlar dur. Değerli basın mensupları, gerek kahvaltıdan önce, gerek İstanbul kahvaltısında toplamında bugüne kadar gelen bağışlar dekontlarla tespitimiz 6.000 küsürdür. Bunun detayları kongrede kuruşuna kadar verilecektir. Kimsenin ismini paylaşmıyoruz. Ayrıca 500 bin lira da parça halinde bir çek bağışlanmıştı bize parça halinde. Onu da alışveriş yapıyoruz esnafımızda. Elimizdedir. Bunu da nereye vermişiz, ne yapmışız? Gerek yönetimimize, gerek kamuoyuna, gerek kongrede gelecek mevcut yönetime bunu teslim edeceğiz. Açıklamalarımızı yapacağız. Ayrıca bize taahhüt edip evrak verecek veyahut da bağış yapacak insanlar da sırasıyla yaptığı zaman zaten yapılan evraklar Serhat Ardahan Spor Kulübü'ne yapılıyor. Şahıslara yapılmıyor. Bunu da bugün biz yönetiyoruz, biz kullanıyoruz. Yarın kim yönetiyorsa onlar kullanacaktır. Onların hepsinin listesi var, isimleri var, telefonları var. Kulüp müdürümüz Özkan Kaya'nın da bilgileri dahilindedir. Hepsini beraber aramışız, etmişiz. Gelen bağışlar bu neticededir. Giderler de şu ana kadar yapmış olduğumuz gider 8500 civarındadır nakit olarak. Ayrıca borçlarımızla beraber 12.000 civarındadır. Yani borçlarımız ödediklerimizle beraber şu ana kadar kulübümüz gerek oyunculara, gerek teknik heyete, gerek tesise bütün harcamalarımız, borçlarımızla ödediğimiz zaman yapmış olduğumuz yatırım 12-12,5 milyon civarındadır. Bunun yönetimimizce ben ve şahsım ve yönetimim yaklaşık 2500 civarında kendi bağışlarımızdır. Kalanı da iş insanların bağışlarıdır. Ayrıca Ardahan'ımızda bize borç veren esnafımızın da bir 500 bin lira alacağı bize borç vermiştir. Onu da ödememişiz. Onu da önümüzdeki günlerde yeni yönetimle onu da paylaşacağız. Onu da ödeyeceğiz. Bütün harcamalar, gelir giderler bundan ibarettir. Ben şahsım ve yönetim adına ve taraftar adına siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Bizi sizin aracılığınızla kamuoyuna ilan ediyorum. Bizler sözümüzde durmuşuz ancak imkanlar nedeniyle bir takım sözler yapılmadı ve bunların da biz gene sorumlusuyuz, arkasında duracağız. Hiçbir oyuncumuzun, hiçbir teknik çalışanımızın, yanımızda çalışanlarımızın ve esnafa olan tüm borçlarımızın sorumlusuyuz. Yönetim olarak ödediklerimizi ödemişiz. Kalanları da yeni kongrede gelecek bu işe talip olan arkadaşlarımıza devredeceğiz. Onu da orada ilan edeceğiz. Herkes bunu böyle bilsin. Serhat Ardahan Spor kimseye borçlu kalmayacaktır. Bu süreçte de şampiyon olacağına da inancım tamdır. Dünkü kaos için de bütün taraflardan özür diliyorum. Talihsiz açıklamalar. Alacakları vardır. Alacak konusunda yalan bir beyan yoktur. Ama hiçbir şey olmadı, söz verildi, sözler yapılmadı kelimeleri kabul etmiyorum. Çünkü benim emeğim çok. Bunu bütün Ardahan bilsin. Ben gönüllü çok emek ettim. Emek etmeye de devam edeceğim. Ben Ardahan'ı seviyorum. Kulübü seviyorum. Ben her şeyden önce esnafı seviyorum. Ben esnafın hatırı için buradayım. Benim kulüple, şunla bununla işim yok. Benim tek hedefim esnaf para kazansın, takım üçüncülüğe çıksın, buraya gelen deplasmanlarda esnafımız yararlansın, faydalansın, alışverişlerine katkı sunulsun, ekonomisine katkı sunulsun. Benim derdim bu. Benim derdim ben kulüp başkanı olacağım, başarılı olacağım, oda başkanından sonra başka yerlere başkan olacağım, bilmem ne bu dedikodularla kesinlikle doğru değildir. Ben esnaf odasının başkanıyım. Önümüzdeki seçimlerde de esnaf odasına adayım. Esnaf odasının yönetimiyle beraber esnafın yanındayım, sokaktayım, çalışıyorum. Kulüp için elimde ne geliyorsa yapacağım. Esnaf için elimde ne geliyorsa gelmeyeni dahi yapacağım. Çünkü ben esnafı iyi temsil ettiğime inanıyorum. Esnaf da bana inanıyor. Ben esnafı seviyorum. O komisyoncular, o bizim yöremizin şifresiyle, o fesatlarla da işim yok. Onları herkes tanıyor. Onları Allah'a havale ediyorum. Hiçbir kuruş katkısı olmayanlar konuşuyor. O insanın zoruna gidiyor.
Burada yönetim de biliyor, Ardahan da biliyor, esnaf da biliyor. Benim yaptıklarım gecem gündüz son 1,5 ay elimde gelen her şeyi yaptım. Son yapamadığım ödeme için de oyuncularla, teknik heyette de Serhat Ardahan Spor Kulübü'ne de taraftarına da özür diliyorum. Ama çözüm içerisindeyiz. Yeni bir ekip gelecek, bunu düzeltecek. Buna da inancım tamdır. Hepinize teşekkür ediyorum.